15 Kasım Salı, Bir Gün. Doğan Tılıç. İstiklal'de insan öldürenler. Kim yaptı, neden yaptı? Şimdi bir yandan bu sorulara yanıt aranırken, bir yandan da günün hemen her saatinde insan selinin aktığı İstiklal'deki katliama lanet yağdırıyoruz. Dilimizin en ağır lanetleme sözcüğü bile yetersiz kalır bu alçak saldırı için. Benzer bir olayın tam içinde 10-20 metre yakınındaydım. Gar katliamı olduğunda. 1989'da Afganistan'dayken Kabil'in en kalabalık caddesine bir roket düşüp meydanı kan gölüne çevirmeden en fazla 5 dakika önce geçmiştim oradan. Bir bombanın onlarca insanı hayattan koparıp yüzlercesini yaralayarak yarattığı kan göllerinin hemen kıyısında içinde bulundum. O anlarda ne hissettiysem İstiklal'de benden kilometrelerce uzakta yaratılan kan gölü karşısında da aynı şeyi hissettim. Öyle bir his ki tiksinti ve öfke karışımı. Hiçbir dilde tam olarak anlatacak sözcük yok. İçişleri Bakanı Soylu, bombayı patlatanın yakalandığını, emir aldıkları ve geldikleri yerin belli olduğunu söyledi. Suriye operasyonu şart, derhal diyen analistler oldu. Vicdan sahibi ya da insan olarak tanımlanabilecek herkes olayı halka karşı bir saldırı, halk düşmanlarının işi olarak lanetlerken, kimileri ülkenin girdiği seçim sürecine ve 7 Haziran 1 Kasım 2015 arasındaki katliamlara işaret ettiler. İstiklal'de insanlar öldürüldü. Ana kız, baba kız, ölümün birkaç saniye sonra onları orada bulup parçalayacağından habersiz insanlar. Ölümden kaçamadılar. Ölümden kaçmak mümkün değil belki ama öldürmekten kaçmak, o kesinlikle mümkün. Ve bunu bildiğiniz için İstiklal'e insan öldürmeye koşan alçaklığı tanımlayacak sözcük bulamıyorsunuz. Sasha 20'lerin ortasında bir Rus delikanlı. İstiklal'deki patlamadan birkaç saat önce Avrupa Gazeteciler Birliği toplantılarında tanıdığım Amerikalı gazeteci Lee Welling'in e-postama ilettiği son yazısını okurken tanıştım onunla. Kulağında küpeleri, parmaklarında yüzükleri, vücudunda dövmeleriyle 70'lerden çıkıp gelmiş bir hippiye benziyordu. Antalya'da kayalıklardan saldığı oltasına takılan balığı alıp tekrar suya atınca bir sohbet başlatmak için akşam yemeğini attın diye takıldım. Ben barış insanıyım dedi. Öldürmeye karşıyım. Askere alınacaktık ve Ukraynalı kardeşlerimi öldürmeye zorlanacaktım. Bunu yapmamak için 6 arkadaş 2 hafta önce St. Petersburg'dan çıkıp buraya geldik. Sasha'yı izlerken Liveli'nin cep telefonumdan okuduğum "Savaş gazileri barışı yalnızlık içinde acı çekerek yaşıyor" yazısı İstiklal'de insanların öldürüldüğü günün tarihini taşıyordu.
Orduda ölmeye ve öldürmeye bu kadar yakın yaşarken aralarında güçlü bir bağ kurulan askerlerin eve döndüklerinde travmalarıyla baş etmekte nasıl zorlandıklarını, bu eski askerler arasındaki intihar oranlarının çok yüksek olduğunu anlatıyordu. Afganistan ya da Irak'tan döndükten sonra intihar eden oğlu Ryan'ın yasını tutan Vietnam gazisi Frank Larkin, savaş alanında yaptıklarının sivil hayatta anlatılamayacak şeyler olduğunu ve aldıkları en ağır yaraların bile yaşadıkları ahlaki hasar karşısında hafif kaldığını söylemiş. Vietnam'da ölenlerden daha fazla askerin döndükten sonra intihar ettiğini aktarmış. Dayanılmaz ahlaki hasar bu olmalı. Ölümden kaçılamayan ama öldürmekten kaçılabilen, savaştayken yapılanların bile anlatılamayıp ahlaki hasar nedeniyle sonradan ölümü seçen insanların olduğu bir dünyada, istiklale öldürmeye koşanlar, siz hangi dünyadansınız? Kimsiniz siz? Nesiniz?